Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte New Star Soccer serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar siz yokken ben birkaç maç yaptım kendimi geliştirmek amacıyla. Yetenek falan geliştirdim. Krampon aldım. Moralleri maçtaki aldığım puanla geliştirdim. Ondan sonra takım arkadaşları bizi alışverişe davet etti. Dövme aldım. Az önce yetenek kasmıştım. Şimdi <clears throat> düştü enerjimiz. Tekrar içelim şundan bir tane. Hatta bir tane daha yapılıyorsa yapalım. Yapalım bir tane. Tamamdır. Şu reklama hemen geçelim. Tamam. Dördüncü sıradayız şu an arkadaşlar. Birinci Kayseri. İkinci Giresun. <clears throat> Elazığ'a yapabilecek miyiz bakalım diyeceğim. Hemen gol yedik. Al sen onu. Offside'dasın lan mal. Aşırtma vurdu aslında. 2-1 oldu yine arkadaşlar. Ya biraz da topun altına vuracaktık. Güzel bir pas oldu. Oha, atamadı ya. Bomboş kale ya. Al işte 2-1 yenildik bu yüzden. 6.7. Adamın yüzünden bizim puanımız etkilendi ya. Şuraya bak, fıstık gibi pas atmıştım halbuki. Büyük mücadele. Her seviyede bir maç. Aynen böyle olmuş. Evet, 6.7. Almadı bu arkadaşlar, almadı. Bomboş kaleye kaçırdı ya. Hayda. Neymiş bu? Manchester United. Football Planet. Bakalım güzelse. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Neyse arkadaşlar devam edelim. İlk maçımızı tamamladık. <clears throat> Taraftarları seçelim. Tamam. Gol attık. Şöyle bir pas versem güzel olur. 20 metreden bir pas verdik. <clears throat> Güzel bir pas oldu. Şöyle bir pas diyeceğim. Ayağına gitti ama adam aldı. Şöyle şöyle. Oha koşamadık. Keşke de şöyle olsaydı ya. Neyse yanlış yaptık. 2-0 oldu arkadaşlar. Ben bu sefer geçerim ama bak. Of ne sıyrıldım be. Oha çok kötü yerine vurdum topu. Sabrilik tuttu yine. Allah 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 Allah. Oh 3 kişinin arasından kaptırdım. Kaptırmadım. Hadi. Oha bu sefer de çok kötü pas oldu. Oha adam son anda tuttu ama. Helal, güzel asist yapmış olduk. 3-0. Kötü pas oldu. Bu sefer kötü oldu. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş alışacağız zaten. Bir de benim eski telefonum iPhone'a göre bayağı büyüktü. LG C2'yi kullanmış olan arkadaşlar bilir. Çok büyüktü LG C2'nin ekranı. O yüzden iPhone'a alışmakta birazcık zorluk çekiyorum. Kusura bakmayın siz de. Hizmetlerin sana sunuyor. Bir dakika orada ne yazıyordu ya? Ha ben dedim ücretsiz antrenör. Aa antrenörümüz oldu. Harbiden antrenörümüz oldu. Biz mi kiraladık? Yok kendiliğinden geldi. He, 4 maçlığına. Bu promosyon gibi bir şey herhalde. Neyse hadi biz. Aa şey de gitti. Kramponumuz. Ben şunu almıştım arkadaşlar. Neyse bir maç daha yaptıktan sonra alırız artık onu da. Şey yapalım. Sürat kasalım. Evet. Geçtik.
Tamamdır, bunu da geçtik. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitireyim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Esen kalın.